Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahabetihi ecmaîn. Bizleri yaratan, yaşatan, bizlere sayısız nimetler lütfeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline, ashabına, etbaına, onun yolundan gidenlere salat ve selam olsun. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimiz nasip ederse bugünkü sohbetimizde günah işleyen insanlara benzeme hakkında konuşacağız. Başkalarına benzeme işi kalpten başlar. Önce o kişilere kalbin kapıları açılır. Yani günah işleyen, günaha dalmış, helal haram sınırı tanımayan insanlara önce kalpler açılır. Ondan sonra bu benzeyişin etkileri düşüncede ve hal ve hareketlerde görülür. Kişi benzediği o kişiler gibi düşünmeye, onlar gibi yaşamaya, onların hayatını benimsemeye başlar. Önceden karşı tarafta gördüğü bir takım kötülükleri artık o kişi de yapmaya başlar. Bunu adet haline getirir, kanıksar. Yani o kötülükler hakkında içinden bir şüphe geçirmez. O kişi de yapmaya başlar. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bu durumun örneğini bizlere İsrailoğulları üzerinden anlatır ve bizlere der ki onlar gibi olmayın. Rabbimiz buyuruyor ki وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. Sahil kenti halkından onlara sor. اِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ. Onlar cumartesi günü dinlenme gününe haddi aşıyorlardı o günde. اِذْ تَأْتِيهِمْ حِيتَانُهُمْ يَوْمَ سَبْتِهِمْ شُرَّعًا. Dinlendikleri o gün balıklar onlara akın akın geliyorlardı. Ve yevme la yesbitune la te'tihim. Ve cumartesi günü dışında diğer günlerde balıklar gelmiyordu. Kezalike nebluhum bima kanu yefsukun.
Açık açık günah işlediklerinden dolayı biz onları bu şekilde imtihan ediyoruz diyor Allahu Teala. Kıymetli Müslümanlar, Allahu Teala İsrailoğullarına, bu sahil kentinde yaşayan bu topluluğa demiş ki emrederek, sakın ha cumartesi günü dinlenme gününüz. O günde herhangi bir iş yapmayacaksınız. Tabii bir imtihan olarak cumartesi günü Allahu Teala balıkları akın akın gönderiyor bunların yaşadığı yerlere. Ama emir ya, balıkları tutmayacaksınız. Bunlar da cumartesi günü balıklar geliyor, biz bunları kaçırıyoruz, ne yapalım derken demişler ki cumadan ağlarımızı atalım, cuma günü hiçbir şey yapmayalım, pazar günü de toplarız. Böylece Allahu Teala'nın bize koyduğu sınırı çiğnememiş oluruz. Cumartesi günü bir şey yapmamış oluruz. Akılları sıra böyle yapmışlar. Tabi içlerinden bir grup bunların yanlış yaptığının farkına varmış ve onları uyarmış. Demiş ki وَاِذْ قَالَتْ اُمَّةٌ مِّنْهُمْ, onlardan bir grup dedi ki لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللّٰهُ مُهْلِكُهُمْ. Üçüncü bir grup da onları uyaranlara demiş ki ya niye bunları uyarıyorsunuz? Bırakın istediklerini yapsın. Allah zaten bunları helak edecek. Bunları azap edecek. Bunları niye uyarıyorsunuz? O nasihat eden kişiler de şöyle diyorlar. قَالُوا مَعْذِرَةً اِلَى رَبِّكُمْ. Dediler ki Rabbinize bir özür beyan edelim. Yani ahirete gittiğimiz zaman Allahu Teala neden bunları uyarmadınız diye sorarsa biz de ya Rabbi uyardık, bizim sözümüzü dinlemediler. Bizim elimizden gelen sadece buydu diye Rabbimize bir özür beyan edelim. Ve leallehum yettekun. Belki bilemezsiniz. Biz onları uyarıyoruz. Belki yaptıkları yanlışlardan dönerler. Allahu Teala'ya kulluk ederler. Bunun için kıymetli Müslümanlar ne yapıyorlar? O bir grup, uyaran grup var. Bir de onları uyaranlara ya niye bunu yapıyorsunuz diyenler var. Yani bırakın istediklerini yapsınlar. Yanlış da olsa yanlış onların diyen bir grup var. Kıymetli Müslümanlar, başka bir ayeti celilede de Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki لُعِنَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُدَ وَعِيسَى ibn Meryem. İsrail oğullarından küfredenler, kafirler, Allahu Teala'yı tanımayan o insanlar, peygamberleri Davud ve İsa, Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. Yani rahmet olarak gönderilen peygamberleri o kavimlere lanet ediyorlar. Yani lanet ne demek? Allah'ın rahmetinden uzak olun.
Allah'ın rahmetinden uzak olun demek. Peygamberleri onlara lanet ediyorlar. Neden? Zalike bima asav ve kanu ya'tedun. Bunların peygamberlerin lanet etme sebebi işte o kavimler isyan ediyorlardı. Allahu Teala'yı tanımıyorlardı. Bir de onun ötesinde kıymetli Müslümanlar Allah'ın koydukları sınırları aşıyorlardı. Allahu Teala onların kimisini domuza çevirdi, kimisini maymuna çevirdi. Böylece lanetlenmiş oldular. Ondan sonra üçüncü olarak da diyor ki Rabbimiz, kânû lâ yetenâhevne an münkerin fe'alû. Yaptıkları yanlışlardan birbirlerini engellemiyorlardı. Bakınız, özellikle bu noktaya dikkat çekmek lazım. Yaptıkları yanlışlardan birbirlerini engellemiyorlardı. Lebi'se mâ kânû yef'alûn. Yaptıkları o şey de, yani birbirlerini engellememe. Kardeşim yanlış yapıyorsun, bunu yapma dememe işi ne kadar kötü. Rabbimiz öyle buyuruyor. Kıymetli Müslümanlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, İnne Beni İsrail'e lemma veka'a fihimin naksu. Beni İsrail'de hatalar, isyanlar meydana gelmeye başladığında, yani Allahu Teala'nın emirlerini çiğnemeye başladıklarında, içki içmeye, kumar oynamaya, zina etmeye, faiz yemeye başladıklarında, kâner raculu yera ehâhu ale zembi. Bir adam kardeşini giderdi günah üzerinde görürdü. İçki içerken, kumar oynarken vesaire bir yanlış üzerinde görürdü. Feyenhahu anhu. Kardeşini uyarırdı. Derdi ki yapma, etme. Allahu Teala bunu haram kılmış diye uyarırdı. Fe izâ kânel gadu, yarın olduğu zaman da lem yemna'hu mâ ra'a minhu. Dün uyaran o kişi o arkadaşını, kardeşini uyarmazdı. Uyarmadığı gibi en yekûne ekilehu ve şeribehu ve halitahu. O günah o kişinin yanında oturmaktan o dün uyaran kişiyi engellemezdi, mani olmazdı. Yani onunla beraber otururdu, onunla beraber yer içerdi. Onunla arkadaşlık ederdi. Hep onunla beraber takılırdı. Ondan sonra ne oldu? فَضَرَبَ اللّٰهُ قُلُوبَ بَعْضِهِمْ بِبَعْضٍ. Allahu Teala onların kalplerini birbirlerine benzetti. Kalpleri birbirlerine benzedi. Ve nezele fîhimul Kur'an, ve işte o Kur'an-ı Kerim'de biraz önce okuduğumuz o ayet, Beni İsrail'den kafirler ne oldu? Peygamberlerinin diliyle lanetlendiler ayeti celile. O vesileyle indi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o ayeti tefsir mahiyetinde bunları söylüyor kıymetli Müslümanlar. Yani yanlışı gördüler ama ne yaptılar? Yanlışa yanlış demediler. Uyarmadılar. Etrafında yanlış yapan kardeşlerini uyarmadılar. Bunu yapma demediler. Kıymetli Müslümanlar, işte günümüzde de bu takım yanlışlar çok oluyor. Biz bir takım menfaatlerden dolayı kardeşlerimizi uyarmıyoruz. Maddi menfaatler var belki işin içerisinde. Uyarmıyoruz. Ne oluyor? İşte bunların bilançosu nihayetinde topluma yansıyor. Toplum olarak belki bunların cezasını çekiyoruz. Oysa her birimiz elimizle, dilimizle uyarabildiğimiz ölçüde yanlışları düzeltme gayreti içerisinde olmalıyız. Düzeltebildiğimiz ölçüde yanlışları düzeltme gayretinde olmalıyız. Bu görevi Rabbimiz Azze ve Celle, Allahu Teala, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere yüklüyor. Hadis-i şerifleri geçen derslerimizde anlatmıştık. Yani hiçbirimiz bu benim görevim değil diyemiyoruz. Yanlış gördüğümüz zaman düzelteceğiz yanlışı. Bakın burada ayet-i celilede özellikle Rabbimiz hangi noktaya vurgu yapıyor? Onların lanetlenme sebepleri kânû la yetenâhevne an münkerin fealu. Yaptıkları yanlıştan birbirlerini alıkoymuyorlardı. Birbirlerini uyarmıyorlardı. Kıymetli Müslümanlar, işte bunlara benzememek için, İsrailoğullarının uğradığı o kötü sona uğramamak için bizler elimizle, dilimizle, gücümüz nispetinde yanlışları düzeltme gayretinde olmalıyız. Rabbimiz hakkı bilip yaşamayı, batılı bilip batıldan uzaklaşmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bizleri sırat-ı mustakimden, istikametten Rabbimiz ayırmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.